Çok teşekkür ederiz Pınar Hanım. Vallahi alkışın yükünü siz taşıyorsunuz. Korkuyorum elleriniz acıyacak akşama diye.
Yok, hiçbir şey olmaz.
Hiçbir şey olmaz.
Feda olsun arkadaşlara. <laughs>
Onun pozisyonunda olsam ben de <laughs> öyle alkışlarım.
Görüyor musunuz? Ya, ne kadar da yüce gönüllü bir insan.
Evet.
9400'ü aldıktan sonra alkışa boğdu stüdyoyu.
Alkışa boğdu bizi aynen.
Siz de yapın bir 9500, birlikte boğarsınız.
Yine de biz hedefi çok yüksek tutmayalım da.
Vallahi tuttular bir defa.
<laughs>
Hedef 9400, 4 tane harf alacağız. En fazla da 8 saniye, özür dilerim 9 saniyede arttırmamız lazım.
Artırmam lazım, tamam.
Durum şu. Birer tane böyle çıkıntılı sorumuz vardı, fark ettiniz.
Hı hı.
Sizinki daha tatlı bir yerde. 7 harfli batı kökenli bir kelime var. Fakat size denk geldiği için sağlıkçısınız ya, daha rahat cevap vereceğinizi düşündüm ve rahat ettim.
Hı. İnşallah.
Lütfen siz de rahat edin. İlk sorular belki azıcık daha zor gelebilir. Aşağı doğru daha rahat edeceğimiz tipte dizayn edilmiştir, <laughs> düzenlenmiştir bu 14 soru. Başlasın mı?
Hadi inşallah başlasın.
Buyurun. Donuk ve mat, Fransızca kökenli bir sözcük. Renkler için kullanılır ya daha çok.
Soft.
Hayır. Donuk ve mat. Nokta nokta kırmızı, nokta nokta mavi. Özellikle otomobillerin renkleri için mesela. Bir metalik vardır.
Bir harf alayım ben en iyisi.
Alalım bir tane. Mesela bir metalik opak vardır bir de.
Opak.
Gayet güzel. Güzel olacak. Daha da kolaylaşacak. Buyurun şuna. Birinin emri altında bulunan, özgür olmayan kimse.
Köle.
Ne dersiniz?
Köle.
Ha! Bir de şuna sorudan önce, cevaptan önce basarsanız şahane olur.
Okey.
Buyurun gelsin efendim. Ülkemiz tanıtımında önemli rol oynayan bir tatlı, bir şekerleme türü.
Lokum.
Lokum. Haydi gelsin yenisi. 5 harflidir efendim. Son 5 harfli cevabınızdır. Görelim. İçten pazarlıklı, yapacağı kötülüğü belli etmeyen. Nasıl bir yani?
Sinsi.
Sinsi, yılan. Çok güzel geldik buraya kadar. Şimdi biraz dikkat. 6 harfli cevapların ilki. Yarısı mastar. Ama garip bir kelime efendim. Akla birden fazla cevap da getirebilecek bir sorusu var. Görelim. Korkuyla sinmek, sus pus olmak.
Pusmak.
Ben bunu kabul ederim. Pısmak ya da pusmak.
Evet.
Bir harf için sizi mi kıracağım efendim? Buyurun geliyor 6 harfli cevapların sonuncusu. Tam Kubilay Beylik soru. Sorununu çözmek için yargı yoluna başvuran kişi. Çünkü o hukukçu.
Avukat? Ne?
Avukat mı?
Anlamadım.
Hayır.
Sorun.
Sorununu, kendi sorununu çözmek için yargı yoluna başvurmuş.
Ha. Yani dava açmış.
Yani kendisi nedir?
Davacı. Davacı.
Davacıdır Şenay Hanım.
<laughs> Efendim zaten.
Çok güzel, çok güzel. Acaba ilgilendiğiniz bir spor mu? Çok merak ediyorum. 7 harfli tek kelime. Gelsin de görelim. Bir spor ve oyun türünün sopa değnek anlamındaki batı kökenli bir kelimeden türemiş olan adı. Neden sopa değnek anlamındaki bir...
Hokey gibi bir şey değil. Bilardo değil.
Ne değil?
Bilardo?
Bilmiyorum.
Bilardo.
Okey zaten 4 harfli. Bilardo 7 harfli. İşte o benim korktuğum soru. Ben size aslında işte günümüz Türkçesini daha yaygın kullanılıyor mu? Yok, ikisi de aynı seviyede kullanılıyor aslına bakarsanız da bu daha iyi biliniyor efendim. Batı kökenlisi değil. Panzehir'in diğer adı. Batı kökenlisi.
Bir harf alayım ben buradan.
Hadi aldık bir tane. Bu aldığımız ikinci harfi.
Antidot.
Neydi o?
Antidot.
Antidot. Ehliyetiniz var mı efendim?
Var.
Aktif kullanıyor musunuz araç?
Evet.
Çok güzel. Buyurun gelsin. Bazı taşıtlarda tekerleğin üst tarafını içine alarak veya örterek siperlik görevi gören parça.
Çamurluk.
Nedir o?
Çamurluk.
Şenay Hanım'a bakın. Bir de tokatlar şaheser. Vallahi siz burada vuruyorsunuz, ben bu tarafta titriyorum. <laughs> Müthiş. Gelsin yenisi. Nasıl bir soruymuş? Vedalaşmaların yanı sıra teşekkür etmek için veya kabul ediyorum, razıyım demek için kullanılan düpedüz Arapça bir sözcük. Vedalaşmalarda kullanıyoruz. Teşekkür etmek için.
Eyvallah.
Nedir?
Eyvallah.
Eyvallah. Sizin tokata da yakıştı eyvallah. Vallahi öyle. Buyurun gelsin devamı. Toplum içerisinde hiçbir ayrıcalık kabul etmeme tutumu ve görüşü.
Adaletli. Toplum için hiçbir ayrıcalık kabul etmeme.
Yani
Eşitlik, adalet,
toplum dediğimiz nedir? Bizim nedir efendim?
halkçılık, halkçılık.
Şenay Hanım. İki tane harf alabiliriz. Daha güzelini söyleyeyim mi?
Söylemeyin şimdi.
Söyleyeyim, söylemeyeyim mi?
<laughs> Okey. Tabii tabii söyleyeyim pardon.
1 dakika 36 saniye var. 1,5 dakikadan fazla süre var. 3 tanecik soru kaldı. Çok ciddi de bir süre arttırabilecek durumdasınız. Eğer ki harf alma gereği duyarsanız da lütfen o süreyi kullanınız.
Tamam.
Olur mu? Son 9 harfli cevaptır. İki kelimeden oluşmuştur. Belki biraz kafa karıştırır ama şimdiye kadar cevap verdiklerinizden daha zor değil. Görelim.
Herhangi bir basım tekniği kullanılmadan oluşturulmuş kitap veya metin. İki kelime.
Hı. Herhangi bir basım tekniği kullanılmadan oluşturulmuş kitap.
Kitap veya metin.
Basım tekniği kullanılmadan. Yani elektronik bir şey mi bu? Dijital bir şey mi?
Yok, daha eskilere gidelim. Gelin. Teknolojinin daha primitif yok, hayır.
Kitabe gibi bir şey mi?
Kitap ya da metin ama bu kitap herhangi bir basım tekniği, ne bileyim matbaa falan oraya gitmeden oluşturulmuş.
Bir harf mi alsam?
Alalım mı?
Sanki çünkü çıkaramadım.
İki kelime bir harf istedik efendim. Yani bu kitap matbaada basılmamış. Bu kitabı birisi,
El yazısı.
el yazısı değil o. Nasıl kitap?
El yapımı.
<laughs> 9 harfli olma. Durduralım mı?
Evet.
Bulacaksınız bunu çünkü. Tamam. Bir tek ekte problem.
Yazımı.
Şimdi bakalım sayalım mı beraber?
Evet.
Eli bulduk.
Ha.
Y de tam yerinde.
El yazması.
El yazması. Bir nefes alacağız bazen. 37 saniyemiz var. Bir harf alabilecek durumdayız. İki tane soru kaldı geriye. Gayet basit şeyler. Rahat edin lütfen. Gayet basit şeyler. Eğer ki o harfi alırsanız ama 8 saniye arttırmanız gerekiyor.
Tamam.
Anlaştık. Özür dilerim. 9 saniye.
Tamam.
8 saniyeyi çünkü Pınar Hanım.
Bir harf alabiliyorum sadece.
Bir harf alırsanız. Buyurun gelsin. Sondan bir önceki soru. Gayrimenkul simsarı. Simsarlığı, özür dilerim. O mesleğe ne diyoruz?
Şey.
Durduralım mı? En güzeli, en güzeli.
<laughs> Dur şimdi aklıma en borsacılık gibi bir şey geliyor.
Yapmayın.
Dur gayrimenkul şey esnaf da değil.
Gayrimenkul neydi efendim?
Şey. Ay tabii arsa şey ev o şey biliyorum.
Gayrimenkul neydi? Ha, ev, şu, bu.
Emlakçılık.
Meslek ne?
Emlakçılık. <laughs> Aklıma gelmiyor o kadar.
Emlakçılık. Okyanusu geçip çayda boğuluyorduk az daha.
Hayır evet şey bilmediğimden değil de böyle şey oldum.
Tamam, çok güzel oldu. Emlakçılık daha kolaydı. Bir basiret bağlanması yaşadınız ama çabucak çözdünüz.
Evet.
O harfi alacaksanız da burada alın zaten. Hatta almayın. Arkadan gelenler çeksin derdi.
Son soru mu?
Son soru son cevap.
Son soru.
26 saniye var. Bir harf alabilecek durumdayız. Buyurun gelsin. M diye bitiyor. Tek kelimeden oluşuyor. Mecazi anlamda sağlamlaştırma, güçlendirme.
Harf alayım.
Aldık bir harf. Güzel.
Mecazi anlamda sağlamlaştırma, güçlendirme.
Tek kelime tıpkı güçlendirme gibi, sağlamlaştırma gibi MMA diye bitiyor.
Sağlamlaştırma.
Sağlamlaştırma. İlla ki böyle ne bileyim bir inşaat falan düşünmeyin. Bazen mesela öğrendiklerimizi güçlendirme.
Pekiştirme gibi yok.
Pekiştirme gibi, bravo, ha gayret oralarda.
Pekiştirme, sağlamlaştırma, güçlendirme,
Daha bir bilgileri daha böyle bir...
pekiştirme,
Şenay Hanım. Ç'si var bakın ne güzel duruyor orada.
sağlamlaştırma, pekiştir.
Sonunu buldunuz zaten değil mi?
Evet, pekiştirme.
Hı. Bir P harfi daha her şeyi değiştirirdi.
Perçinleme ama hiç aklıma gelmedi. Yani hiç üzülmedim. Hiç üzülmedim çünkü hakikaten aklıma gelmedi.
Pekiştirmeden sonra belki çıkar diye düşündüm ama bir harf daha alabilecek durumda olsaydık.
Evet, belki bir harf daha alsam olabilirdi.
Değil mi?
Çünkü perçinlenme hiç aklıma gelmedi.
Ç'nin yakınına gelen bir harfle bu iş çözülebilirdi. Canınız sağ olsun.
Yine de süperdi. Çok teşekkür ederim.
Çok güzel. Hemen mi gidiyorsunuz?
Siz ne zaman dersiniz?
Rica ederim. Muhteşem bir performans da hak ettiği alkışı alsın.
Tamam. Çok teşekkür.